Zaten alışveriş yapacaktık. Burada da Migros'a denk gelmişken otoparkta e, park edebilmeniz için bildiğim kadarıyla Migros'tan alışveriş yapmanız gerekiyor. Bir saat içinde çıkarsanız da ücretsiz. Biz de o yüzden Migros'a hazır bulmuşken zaten akşam mangal yapacağız dediğim gibi ihtiyaçlarımız vardı. Şimdi alışveriş yapacağız Migros'tan.
Şimdi kavun seçmeyi bilirim.
Evet.
Kavun seçmenin inceliği. Birincisi sapı biraz yeşil olacak. Ya bu ya şunlardan alırız ama bence bu. En mantıklısı.
Yani normal ekmek tadı gelse yeter. Ha.
Alalım kahve. Ya ikisi bir arada şeklinde almayalım hatta.
Burada gördüm ben
Kahve
Gold alalım ya.
de.
alalım.
Evet.
Ne alalım?
Kahve kahve alalım ya.
Şibu Gold.
Şey bunların bir tanesi var. Ondan varsa ondan alalım diyecektim.
Zengin arama yumuşak içim. Zengin arama yumuşak içim.
Kafeinsiz o.
Aha. Zengin arama yumuşak içim. Hepsinin yoğunluğu yedi.
Bir de böyle kre- e, kremamsı bir modeli çıktı da onu merak ediyorum, köpüklü.
O şudur işte. Yumuşak içim dediği değil mi?
Şu olabilir mi? Blend.
Kişi başı bir ekmek yeter mi?
Bunu içtik biz.
Ha, bunları diyor olabilirim ben.
Şu işte. Köpük.
Bunlar yeni mesela. Kadifemsi köpük. Bunu deneyelim mi?
Tamam.
Senin merak ettiğin varsa onu da deneyebiliriz.
Yo.
De bu neymiş?
Bunu deneyelim hemen.
Bu da meyvemsi zarifmiş. Bu da dolgun cesur. <laughs>
Tamam, hadi bunu aldık.
Bunu aldık.
Evet, sevdiğiniz salata malzemeleri.
Ben domates salatalık soğan salatasını seviyorum.
Bir tane daha. Şu bize yeter.
Bence yeter, evet. Çok hani Alper yemiyor.
Aa, o zaman bence... <laughs>
Bunu kahvaltıda yeriz.
Hı hı.
Tamam.
Belki menemen falan yaparız.
Közleriz.
Hmm.
Ya.
Şeyde mangalda da güzel oluyor.
Aynen. Közleriz. Salatalık.
Bu arada sebze közüm ki eti tek başınıza yiyin demiyorum ki.
Olur.
Patlıcanı yiyin.
Közleriz.
Aynen közlük.
Közlük alıyorum.
Yeşil biber.
Alacağım. Salataya da gider zaten şu köy biberleri. Bu kadar. Hadi bu kadar olsun.
Çeri.
Gerek yok ya. Çeri domatesimiz var. Bana güvenin. Da bahçeden toplayacağım.
Tamam, sabaha hazır diyorsun.
Sabaha var. Biraz salataya, biraz da köz.
Alper soğanla temizliyor mangalı. Sütlü kahve içerseniz süt alalım.
En güzel.
Onun dışında ben süt tüketmiyorum.
Gerek yok.
Bence de. Sadece hatırlatıyorum ben aklıma geldikçe.
Okey. Özel tercihiniz var mı yeşillikte?
Ha, göbek daha temiz oluyor.
Ben on, yani diğerlerinin içinden böcek çıkıyor ya.
Ben de bunu seviyorum.
Bir de lezzet olarak da bence daha iyi.
Ben bunu seviyorum.
O adet satılıyor değil mi?
Hı hı.
Ama gerçi bunu tartacak mecburen. Başka?
Tamam. Benim hiç aram yoktur.
Ben okeyim.
Burayla.
Tamam, geçebiliriz o zaman. Ben de öyle aramam.
Cips falan. O kadar gibi yiyeceğiz.
Cips yok. Cips yok.
İyi.
Sırayla gidelim. Mısır belki patlatırız.
Ama şey var. Kuru yemiş var. Kuru yemişi kiloyla mı alsak?
Olabilir.
He?
Olabilir. Böyle de alabiliriz.
Ben kuru yemiş çok aramıyorum. Siz <laughs> bilirsiniz.
Hadi ya.
Valla.
Çekirdek. Evet. Arkadaşlar karar verin. Ben her türlü.
Hepsi mi?
Bir Doritos peynirli alalım. Bence.
Başka?
Sade al bir tane. Başka? Şunu merak ettim. Bir açar bakarız.
Güzel gibi.
Acılı. Tamam.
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 Biz şimdi buradan nereye gidiyoruz?
Şöyle gidelim şarküteriye.
Yok. Ha, evse tamam. Şimdi eriyecek donacak bir şey var mı yok mu?
Okey. Tabii ki Beypazarı.
Evet. Ankara'yla tek bağımız <laughs> değil ama. <laughs> Bir tane ayran alıyorum.
Ezine.
İçersiniz değil mi ayran?
Aha.
Ha, ben onu seviyorum var ya Kaan.
Valla.
Tam nokta atışı.
Bunu içersiniz değil mi?
Tabii ki içeriz.
Tamam.
Ayranımızı aldık, peynirimizi aldık. Yoğurtluk bir şeyimiz yok sanırım.
Yoğurt, salata yapacaksak yoğurt. Yani şunlara falan sos mos düşünürsek yoğurt.
Hmm.
Yoksa gerek yok.
İstiyorsanız.
Biz çok aramıyoruz.
Ben yoğurtçu değilim.
O zaman geçelim gidelim.
Bilemedim ya, yeşillik falan var da.
Şöyle ufak bir şey alalım o zaman tadımlık. Hangi zeytini seviyorsunuz?
Bunda.
Bu mu bu mu?
Ben siyahçıyım.
Ben siyah.
İyi.
Biter mi?
Ver ver.
Biter biter.
O zaman devam.
Yeriz bir şekilde. Kanka biz kola zero.
Ben katılırım.
Bir buçuk litre.
Çıkıntılık yapmam.
Az mı olur, iki buçuk litre mi?
Bence bir tane daha al. Ya da iki buçuk al direkt.
Bir tane iki buçuk alayım mı?
Ya da bir tane mi alsak bilemedim.
Şurada var mı? Zero yok.
Şurada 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 bir buçuk.
Zira yok.
Ha bir buçuk muymuş?
Ha, bir buçuk. Neyse bir buçuk alalım.
Tamam.
İki tane alıyorum. Şey. Gerçi evde o kadar durur muyuz bilmiyorum da.
Akşamları diye düşünüyorum da kahve falan içersek bir tane alabiliriz.
Aynen akşamları falan.
Bir tane alalım, sonrasını alırız.
Aynen, orada
Tamam.
Yakın.
market var zaten. Niye şey yapıyorsak?
Coştuk.
Var mı kart senin?
Kanki yok ya.
Benim de yok.
O zaman ben telefon numaramı denerim.
<laughs> Hızlı yaptık alışveriş.
Bir saat mi sürdü? Bence çok sürdü ya.
Alışverişimizi yaptık. Şimdi artık eve gidiyoruz. İşte anlattım ama sesim geldi mi bilmiyorum. Burada Migros'un otoparkı var. Buraya park ettiğinizde bir saat içinde alışveriş yapıp çıkarsanız Migros'tan ücretsiz. Ve biz de tostumuzu yedik. Sonrasında alışverişimizi yaptık ve bir saat olmamış. Olsaydı da ne kadar ödeyecektik bir saati geçse?
yirmi beş lira.
Bir saati geçerseniz de yirmi beş lira ödüyorsunuz. Saat bazı fiyatlar değişiyor. Aklınızda bulunsun çünkü burada park yeri sorunlu. Burası en iyi alternatif bence.
Bir de yüz T L üzeri alışveriş yapmak gerekiyor.
Hmm, evet, Migros'tan bir de yüz T L üzeri alışveriş yapmanız gerekiyormuş. <laughs> Öyle şimdi ev yolu artık.
Aa var, evet.
Uf, kocamanmış.
Hı hı.
Bu sucuktan alacağız.
Hoş bulduk. Mangal sucuğunuz aynı kalite devam ediyor değil mi?
Ondan yemedim daha. Evet, ben evet.
Tamam, e, ondan istiyoruz. Ne kadar olsun? Ne kadar olsun? Düşünüyorum.
O zaman dokuz tane.
Aynen, sen bize dokuz tane yap. O kalın.
Bir düştük. <laughs>
Alper aç anladığım kadarıyla.
Ben acıktım ya.
Onu azıcık inceleyelim, ince gidelim ya. O çok kalın. İnce. Eh, fena değil işte. O, o boy iyi. Şu yandaki çok kalın oldu.
Yok, nasıl bıçak uzun.
<laughs> O ideal işte, aynen. Hmm. Bize o yeter ya, tamam.
Eve geldik, şimdi eşyaları taşıyacağız. Öyle. Cama doğru taşımayalım mı? Camdan alacağım.
Camdan alacağım, camdan. Yani biz...
Orası açık mı, açmam gerekiyor mu orayı?
Evet. Yes. Okey.
Ama hemen başlarız.
Okey.
En fazla yirmi dakika sürer atma onları.
Tamam.
Aç mıyız? Ben açım.
Acıktık.
Ay.
Allah'tan fazla yemedik bu arada. Yalnız bize burayı açman lazım Zahide.
Sodalar patlamış olabilir mi? Ora mı ıslak?
Efendim?
Bunun altı ıslak, sodalar patlamış olamaz değil mi?
Yapma.
Şuraya koyuyorum.
Yapma. Sen bizi içeri al. Hemen yardımcı olalım.
Yerde mi ıslaklık vardı emin olamadım.
Bir şey yoktur ya.
Evet. Hadi bakalım ne sürprizle karşılaşacağız.
Bir şey yok.
Ya,
Burada bir şey yok.
ya da koyduğumuz yer ıslak.
Burada da bir şey yok.
Tamam, poşet ıslak ya.
Ayran da sağlam.
Yok bence küçüğü yeter. Yarısını doğrarım, yarısını mangala kullanabilirsiniz. Öyle yapabiliriz.
Aa evet, öyle yapalım. Doğru. Buyurunuz.
Tamam.
Sana kesme tahtası mı lazım?
Evet.
Bizim kesme tahtamız nerede? Kanka ben de evin yabancısıyım valla.
Buluruz ya.
<laughs> Arayacağız, bulacağız. <laughs> Bir Alper'le birbirimize baktık da. <laughs> Ben şunu bir şey yapacağım, sudan geçireceğim. İçime sinmedi böyle. Sıcak. Yalnız harbi et çok güzel benziyor ya. Tahta nerede?
Şu al şurada.
Ben de bir yandan soğan keseyim.
Şurada var bir tane daha.
En sevdiğim iş.
Gerçekten mi?
Soğan kesmeyi seviyorum ya.
Hmm.
Aynen.
Ben hep ağlıyorum.
Ağlamayı seviyorum o zaman.
Valla ağlama kısmını düşünmeden söyledim bunu.
<laughs>
<laughs>
Beni hep ağlatıyor.
Ben ağlamıyorum ya.
Bazısı ağlamıyor. Ben seni sen doğrarken de ağlarım.
Deyip şimdi. Şimdi ben burada hüngür hüngür.
Bazısı acı oluyor ya. Ağlatıyor.
Evet. Kankam gel sen de.
Ne yapayım?
Sen de ha bunları yıka.
Hmm, onlar da yıkanacak.
Yıkayıp nereye atayım?
Orada dursun kanka ya. Onu zaten köze atacağız. Aslında yıkanmasa bile olur da. Et hazır. O hazır. O hazır.
Tamam.
Ee, salata da hazır.
Salatanın sosunu hazırlayabiliriz ayrı bir şeye.
Okey, hazırlıyorum.
Nar ekşisi, limon,
Yağ, tuz, biber falan ne aranıyorsa.
nane falan atacaksın.
Ama limon acayip bir limon. Bak.
Tam limon mevsimi herhalde. Biz de geçen bir aldık limon, çok güzeldi.
Ekşiyle aranız iyi diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hı?
O zaman sıkabildiğim kadar sıkacağım. Yapmak istiyorsan sen yap.
Getir yapayım ya.
Heh. Okey, o zaman ben söyleyeyim. Kanka ona nane ve nar, e, kekik de koyalım.
<laughs> Aa, evet, kekik güzel olur.
Alper sosun canına okuyor. Bence güzel bir sos geliyor buradan.
Biraz.
Atarız kanka. Ver bana keki. Ben aslında bunları şeyde ovuşturabilirim biliyor musun? Sodada. Yapsam mı?
Olur.
Sodamız da var.
Hı.
Kekiği de basalım.
Sodayı da ilk defa duydum ben.
Kanka bu e, bana karabiber var önünde.
Ya buldum.
Oradan karabiber de versene. Ben hadi bu ete biraz...
Şov yap.
Şu... Evet, elimi kestim.
Gerçekten mi?
Kesmemişim. Tamam. Yanlış alarm.
Karabiber şu mu? Koku alamadım.
Kanka bak fındık bilmem nesi yazıyor ya, o karabiber.
Hı hı.
Bir de tuz ver kankam bana. Thank you. Bu tuz ne güzel tuz atıyor.
Hı.
<laughs> Bir çimçik dediğimiz şey bu herhalde. Asla anlamam bu arada bu işten. Şu an tamamen bir deneysel iş deneyeceğiz. Normalde bu şeye yapılır. Ee, kalam, kalamara yapılır.
Hmm.
Sodada şöyle hafif ovulur kalamar.
Hani ben yoğurtta falan yapıyorum, bekletiyorum biraz bazen. Eti yaptım mı bilmiyorum da tavuğu hani.
Aynen. Sosunu nasıl yaptın?
Zeytinyağı, nar ekşisi, kekik, tuz, limon,
Aa, nane koymadın mı?
nane.
Nane yakışır.
Ay pardon. Bunlar közlenecekler. Etimiz, sucuğumuz.
Kokulu sucuklarımız.
<laughs> Her şeyimiz hazır gibi, artık mangala geçebiliriz yavaştan.
Geçelim. Nereye? Aynen toplasam mı? Bence gerek yok ya. Bir şey olmaz herhalde.
Mekanımız bir süre burası, buradayız.
Sökülüyordu.
Mangal yapacağız.
Nasıl yapıyorduk?
Bir süre buradayız. Şimdi mangal yapacağız. Ön, ön hazırlıklarımızı yaptık. Salata hazırladık. Eti marineledik. Kaan bir yöntem denedi. Gördünüz. Sodalı falan. Alper salata sosunu hazırladı. Güzel bir işbirliğiyle bu noktaya geldik. Şimdi mangalı yakacaklar. Ben tabii ki de burada getir götür yaparım diye düşünüyorum.
İkinci mangal yakışım.
Evet, ilk mangalda başarılı olduk. Köfte hariç. Bugün de sucuk ve et var menümüzde yine. Ama bu sefer mangal sucuğu biz. Güzel bir sucuk yiyeceğiz ama bayağı kokulu. <laughs>
Onu en alta mı koyuyoruz?
Vallahi öyle bir şeydi sanki kankam. Aynen.
Galiba.
Üçgen yapıyorduk da ben sana vereyim bunu.
Ben şuna bakayım. Yakın çekin.
Seyirciler hazır mıyız? Bomba geliyor. <laughs>
Oo.
O yüzden çakmağı koymadım. <laughs> Tüm çubukları attım içine.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Şurada şu çubuk değil mi?
Kankam, eğer alttaki odun tutuşursa gerisi çok kolay.
Gerisi kolay. Evet.
Evet.
O odun tutuşuyor mu senin gördüğün kadarıyla?
Yok.
Vallahi.
Daha ona var ya.
En alta mı kaldı o ya?
Hı hı.
Hmm, aslında o şöyle olacak o zaman.
Daha
Kömürler üstte köz olacak, onu tutuşturacak.
Hı hı.
Hı hı. O bayağı uzun bir süre götürür bizi yanarsa da.
Tamam.
Şu diğerlerine de alev gelsin. Ha. Erken değil miydi acaba?
Yaptı yaptı ya. Adam mangalcı olmuş ya görmeyeli.
Evet. Artist.
Çıtır çıtır edecek. <laughs> Pat küt patlamasın.
Buradan bizi çekmeye karar verdim.
Ne kadar uzaktan atarsan o kadar iyi yanıyor.
Ne kadar uzaktan atarsan.
Aynen.
Mesela ben burada atarsam...
Direkt bu.
<laughs> Ben getireyim mi etleri?
Biraz yanmasını beklesin.
Ben de getirebilirim. Bir de ışığı kapattım. Yorulduk ya, ben de yorgunluğu hissediyorum artık. Ben de oturayım biraz Alper çalışsın.
Hayda. Alper elleriyle besleyecek bizi ya.
Kayıtlarınız falan dolmasın ha. Şarjınız marjınız.
Evet, ben birazdan kapatırım. Mangala koyacağımız zaman açarım. Sen de öyle yapabilirsin.
Nasıl oturalım? Şöyle. Şöyle ve böyle değil mi?
Olur. Masamız da bu şekilde.
Oy sıcakta da sürülmüyor ama.
Ee, maşayla sürebilirsen öyle sür ya da şu çubuğa sapla soğanı, onunla sür.
Hmm.
Çubuk daha mantıklı bence. Kaan daldırdı elini.
Şöyle mi? Nereye başka?
Burası. Aa, hepsine sürdük.
Sürdün mü?
Evet.
Hadi ya.
Hmm.
Dinlen artık biraz.
<laughs> Dönüşümlü.
Hak etti çocuk.
Gel gel.
Domates biberi de atsaydık yanına.
Domates, biber alta şeyin içine atmayacağız mı?
Yer yoktu ki.
Bunun üstüne mi yapacağız?
Öyle mi? Bilmiyorum ki.
Sucukla atalım onu. Et sek gider bence.
Sucukla atalım. Gel.
Et çünkü çok iyi.
Ben yerdim domates.
Salata yapalım sana.
Aha, salatayla.
Allah elim yanıyor artık. Et çok pişmiş ya. Önceki daha iyiydi.
Ben hemen bir sucukunu yesene.
Şimdi sucuk tadı kalır ağzımda.
Ben ayıptır söylemesi ekmek şey et üstüne su- sucuk yapıyorum şu an. <laughs>
Ben alacağım da sucuk göremedim.
Al o siyahlarını ayıkla hafif.
Hı hı. Ben yanık severim de sucuğu bilmiyorum bakalım. Sucuğu çok sade yemeyi sevmiyorum ben de. Güzel. Normal sucuk gibi değil.
Bu arada bayağı beğendim. Hmm, cidden güzel. Yani.
Sucuk lezzetli bayağı. Yoğun bir tadı var ama. Dediğim gibi.
Daha iyi yapayım isterdim de. Bu kadar.
Görmedi değil mi?
Kendi başına yanıyor.
Sucuk yapacağız da.
Hı hı, yanıyor yanıyor.